Merhaba, ben Eylül. Sizlere icadımızı nasıl bulduğumuzu anlatmak isterim. Bizim evimizde kardeşimin kullandığı bebekler için olan üç tekerlekli yürüteçlerden var. Bir gün yürüteci kaykay gibi sürerken aklıma tek ayağını kullanamayan veya bir ayağında engeli olan bireylerin hayatını kolaylaştırmak için projemiz patenli yürüteç geldi. İclal arkadaşımızdan projemizin detaylarını dinleyelim.
Merhaba, ben İclal. Projemiz tek ayağını kullanamayan veya bir ayağında engeli olan bireylere yardımcı olmak amacıyla tasarlanmıştır. Bunu yürüme hissi verdiği için tasarladık. Böylece bunu giyen kişi az da olsa yürüme ve koşma, koşma hissi duyacaktır. Projemiz patenli yürüteç üç boyuttadır. Birisi küçük çocuklar için, birisi orta yaşlara uygun, bir diğeri ise ileri yaş grubunda bulunan bireyler içindir.
Ürettiğimiz patenli yürüteçte sopa benzeri bir malzeme bulunmaktadır ve bu sopa bireylerin dengede durmasını sağlamaktadır. Aparatta bulunan düğme sayesinde frenleri çalıştırırız. Aparat boya göre kısaltılıp uzatılabilmektedir. Frenler tekerleklerin önündedir. Yarım tekerleğe benzeyen bu frenler fren düğmesine basılınca aşağı inerek yere temas etmektedir. Bu sayede de projemiz patenli yürüteç durmaktadır. Fren otururken düşmeden oturmak veya hızlıca koşarken aniden durmamız gereken durumlar için tasarlanmıştır. Tekerlekler tam yuvarlak değildir. Bu sayede alet kaymayacaktır. Patenli yürütecin önünde küçük bir ışık bulunmaktadır. Bu ışık karanlık yerlerde önümüzü görmeyi kolaylaştırmaktadır. Ayrıca merdivenlerden çıkarken sopa benzeri aparatı tutarak ayağınızı merdivene koyup kolaylıkla merdivenlerden çıkabilirsiniz. Bu projede bütün aksiliklerin önlemlerini almaya çalıştık. İnsanlığa faydalı bir ürün geliştirmeye çalıştık.